İşleminin sonucu 9'a eşit olduğuna göre kare aşağıdakilerden hangisidir demiş. Normalde arkadaşlar şıklara bakmadan da biz cevabı bulabiliriz ama bu bizi biraz uğraştırıyor. Onun yerine elimizdeki şıkları kullanabiliriz. Öncelikle buradaki kare yerine 5 kök 5'i kullanalım. O zaman ne olacak işlemimiz? 3 kök 5 çarpı karenin yerine 5 kök 5'i yazıyorum. Çarpı kök 3 diyorum. Bölü kök 125. 125'i 25 çarpı 5 şeklinde yazdığımızda 25 kökün dışına çıktığında 5 kök 5 olarak yazılabilir. 5 kök 5 şeklinde yazılarsam yukarıda bakın doğrudan 5 kök 5 5 kök 5'i götürüyor. Sadece elimizde 3 doğal sayısı var. Köklü olarak da kök 5 ile kök 3 çarpılırsa burası da kök 15'e dönüşür. Sonuç da 3 kök 15'e eşit olur ki bu 9'a filan eşit değil. O yüzden A şıkkını eledik. Şimdi gelelim B şıkkına. Yani karenin yerine 5 kök 3 alacağız. Tekrar yazıyorum burayı. 3 kök 5 çarpı karenin yerine 5 kök 3 çarpı kök 3 bölü kök 125'e ne demiştik? 5 kök 5. Yine burada sadeleştirmelerimiz var. Kök 5 ile kök 5 birbirini götürüyor. 5 ile 5 birbirini götürüyor. Burada kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9'dan 3'e eşittir. Buradaki 3 ile buradaki elde ettiğimiz 3'ü çarparsak işte al sana 9.